Merhaba dostlarım. Bugün Vodafone'lu arkadaşlara 3 GB internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım, videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce her videoda dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olup videoyu da yararlı bulanlar beğenip yorum yaparsa çok sevinirim. Ama dediklerimizi yapmayanların da canı sağ olsun deyip videomuza geçelim. <clears throat> Şimdi öncelikle dostlarım, bu kampanyadan sadece faturalı arkadaşlar yararlanabilir. Öbür arkadaşlar, yani faturasız arkadaşlar yapamaz, yararlanamaz. Faturalı arkadaşlara gelince onlara açıklama ve yorum kısmında bir link bırakacağım. Linke tıkladıkları gibi onları şey atacak, pardon, Tobi dedim. Bu ekrana atacak. İşte 3 GB, 3 gün geçerli 3 GB internet kazanma, e-posta veya e-mail adresinizi doğrulayın cinsinden. Şimdi dostlarım, sizi bu ekrana attıktan sonra şuradan en altta işte e-mail adresinizi doğrulamak için tıklayın diyor. Dostlarım, buradaki tıklayın tuşuna bastıktan sonra bizi böyle bir ekrana atacak. İşte buradan isminizi, iletişim numaranızı, işte e-posta adresinizi ve doğum tarihinizi girip kaydet diyeceksiniz. Ardından yanlış değilsem bir doğrulama kodu gelecek e-posta adresinize. Onu da doğruladıktan sonra 3 gün geçerli 3 GB interneti kazanacaksınız. Videoyu pek uzatmamak adına videomuzu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hepinize Allah'a.